Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Dün masa boştu, bugün dop dolu bir masa ve masa yetmedi arkadaşlar. <laughs> Şöyle her yerde çiçekler var sehpa üzerlerinde. Bugün kargolarım var. Ee, onları inşallah göndereceğim. Bu hafta bayağı bir yoğunum ve kapıda bekleyen e, fidelerim var elli adet arkadaşlar. Onların da bardaklara <laughs> geçmesi gerekiyor. Bir an önce paketleme yapacağım inşallah. Ve dönüş yapacağım sizlere. Akşam yine siparişleri oluşturacağım. Şöyle kohleralar geldi elli adet. E, elimdeki kalanlar elli adetten. Yarısı satıldı diyebilirim. Şöyle arkadaşlar şurada menekşeler var. Onları da göstereyim. Burada menekşeler var. Tabi isteyen arkadaşlar var. Ee, onların menekşelerini de ayıracağım. Şu an hiç yani ayıramadım. Çünkü zamanla yarışıyorum arkadaşlar. İnanın. Yani yorulmuyorum. Dün gece dört buçukta yattım. Ee, yani inanın yetişemiyorum. Yani yorgunluk yok. Çok şükür sizin dualarınızla. <laughs> Yani e, hiçbir şey hissetmiyorum. Yorgunluk falan. Hepinizden Allah razı olsun. O du- güzel dualarınız gerçekten bana huzur veriyor. Beni mutlu ediyor arkadaşlar. Dua bana ilaç gibi geliyor. Şöyle menekşeler var elimde ama dediğim gibi e, ayıracağım. Artık ne kalacak bilmiyorum. Şu türden var ama şöyle kıvırcık yapraklı. Bazılarından hani fazla var. Bazılarından az var. E, isteyen arkadaşlara akşam dönüş yapacağım. Şimdi böyle bir göstereyim. Çok güzel formdalar. Çok sağlıklı. E, fiyat olarak yüz otuz T L arkadaşlar. Burada böyle menekşelerim var. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Salonun her köşesinde çiçek var. İnanın koyacak yer yok. <laughs> Bütün odalar dolu. Her yer, bir de tepsi bulamıyorum yani koyacak çiçek. Ee, şöyle burada da biraz menekşeler burada da varmış. Akşam toparladım böyle. Ee, episkiyalardan da var. Çok episkiya almadım bu sefer. Şöyle e, bakın şu iki renkli açıyor. Sarı kırmızı açıyor. Tamamen pembe yapraklı. Şöyle e, artık pembe mi diyeyim? Pembeye daha çok pembe damarlı arkadaşlar. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle e, şöyle damarlı var.
E, gerçi Hatice ablacığım istemişti bundan. Ondan yok, ondan istememişti. Evet, şundan istemişti. Karıştırdım, ayırdım <laughs> zaten. Ee, şöyle bakın, bu da çok güzel bir tür. Şöyle arkadaşlar, yaprakları harika, tomurcuklu. Bu da kırmızı açıyor. Muhteşem formda. Bundan iki tane var sanırım. Evet, iki tane var arkadaşlar. Şöyle açık renk yeşil episkiya sarı çiçekli bu arkadaşlar. Bundan bir adet mi? İki adet var. Bu da sarı açan bir tür. Ay pardon, pembe açan bir tür. Şöyle bakın. Dediğim gibi episkiyalar, menekşeler yüz otuz T L arkadaşlar. Kohleralar yüz T L. Ee, dediğim gibi şunlardan istediğiniz varsa seçebilirsiniz. Menekşeleri dediğim gibi kodları var. Onlara göre, yani şöyle göremiyorum. Çok zorluk oluyor. Açacağım paket, tek tek bakacağım. İstediğiniz e, kodlara göre ayıracağım inşallah. Böyle arkadaşlar. Şimdi tekrar masa başındayım. Şöyle e, bunlar Sıdık ablanın. Sıdık abla da gece uyumadı <laughs> benimle birlikte. Çiçek dostlarım gruptan. E, oradan paylaşımlar yaptım paketleri açtıkça arkadaşlar. Böyle istediği türleri almak istedi. Şöyle ayırdım. Bugün inşallah göndereceğim. Yani bugün paylaştığımı inşallah bugün gönderiyorum arkadaşlar. Hani siz de takipte kalın. Ee, uzak yerlere, mesela Trabzon'a iki günde gidiyor. İnşallah Cuma günü elinde olur. Ablacığım şöyle kohleraları da var. Şurada bir menekşesi var. Şurada devamı var. Bakın şöyle melek kanadı elli T L. Kalp kalbi istedi. Peperemiosu var. Şöyle e, sarmaşık monsterası, leş kaktüsleri. Bunları inşallah göndereceğim. Sıdık ablacığım sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Şadiye ablacığımın İzmir'e gidecek. İzmir Konak. İzmir Konak'ta varsa çiçek dostlarınız tanışabilirsiniz. Şöyle e, menekşeleri var. Özellikle çiçekli gelirse ayırır mısın demişti. Aklımdaydı. Uzun zamandır da bekliyordu. Özellikle şu köyden geldi bu. Küpeli'den çok istiyordu. Şöyle bunu getirdik. Böyle bunları inşallah göndereceğim. Bir tane de kohlera istemişti. Bu şekilde Şadiye ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Yıldız ablacığımın ilk siparişi. Şöyle kohlera istedi. beş çeşit. Böyle kendisine ayırdım beş çeşit.
Böyle inşallah sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu da Ankara'ya gidecek arkadaşlar inşallah. Şöyle buradan devam edeyim. Bu da Sivas'a gidecek. Şöyle dev bir kargo. E, Filiz Hanım'ın. Şöyle arkadaşlar çok güzel türler aldı. Daha önceden de öyle toplu çiçekler alıyor sağ olsun. Şöyle çok seviyor kendisi de çiçekleri. <laughs> Şöyle bakın. Sukulentlerin her türünden almak istedi. Çok güzel türler bunlar. Böyle renklenen türlerden. Şöyle bu yeni gelen bir tür. Aglonema. E, bu çok pahalı bir tür arkadaşlar bu. Şöyle beş yüz T L'lik olandan almak istedi. Böyle bunları inşallah göndereceğim. Şunun içinde e, soğan var. <laughs> Şöyle koydum. Şöyle kalp kalbe. Şöyle istediği türleri, bir de toprak ekleyeceğim inşallah. Toprak da istedi. Bu harika bir tür arkadaşlar. Bunun devamı şurada bakın. E, rafın üzerinde kök ayrımı yapmadım daha. İsteyenler varsa inşallah ona da sıra gelirse ayıracağım. Böyle bu hafta halledeyim de dediğim gibi kapıda bekleyen çiçeklerim var. Bunları hallettikten sonra inşallah onların yani bardaklara geçmesi gerekiyor. Halletmem lazım. Kasa içinde geldi. Böyle Filiz Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Şükran Hanım'ın ilk siparişi. Bu da e, Van'a gidecek arkadaşlar. Bu da iki günde gidiyor. Şöyle cuma günü inşallah ellerinde olur. Bu akşam e, yola çıkıyor çiçekleriniz. Çünkü akşam alıyorlar benden beş gibi. Şubeye gidiyor. Şubeden çıkıyor arkadaşlar. İki günde e, çok uzak doğuya mesela Karadeniz'e iki günde ulaşıyor elinize. Bunlar da aynı şekilde inşallah cuma günü elinizde olur. Yani çok yoğunluk olursa cumartesi en geç. Şöyle istediği türleri ayırmıştım. Böyle bunları inşallah göndereceğim. İnşallah memnun kalır Şükran Hanım da. Şükran Hanım size sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Solucan gübresi kalmadı arkadaşlar. Soranlar oldu ama şöyle bunu çalkalamak gerekiyor kullanmadan önce. Ama e, böyle çoğunluk hani isterse tekrardan alabilirim.
Burada da şöyle arkadaşlar, bu da sonuncu <laughs> kargo paylaşımı. Bu da Kahramanmaraş'a inşallah gidecek. Adaşım Zeynep'e gidecek inşallah. Şöyle yeni gelen türden böyle altı yüz T L'lik e, formda olan hepsini fiyatlandırdım. Tabii yine kök ayrımı yapacağım inşallah. E, böyle kohleraları var, menekşesi var bir tane. Şöyle bakın, çok güzel beyaz yapraklı sardunyası. Kratonları var. Yine sardunyası var. Dua çiçeği var. Şöyle bakın, çok güzel bir difenbahyası var. Bunları inşallah göndereceğim arkadaşlar. Zeynep arkadaşım, adaşım, sen de sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Kocaman öpüyorum seni arkadaşım. Ee, burada da gidecek olanlar inşallah yarın tekrar e, eklemeler yapacağız inşallah arkadaşlar. Şurada da yine ayırdıklarım var. Ee, bunlar Meryem Hanım'ın. Şöyle Karadenizli Meryem Hanım'ın. Şurada e, şunu ben kendim ekmiştim. Şöyle çelikten ekmiştim arkadaşlar. Bakın bu güzelliğe. Aynısından şurada da nerede bakalım. Ha, şuradaymış. Şuraya koymuşum bakın. Şurada bakın arkadaşlar. Almak isteyenler olursa inşallah. Şöyle yüz elli T L bunların fiyatı. Kaçırmayın, çok güzel bir tür. Şöyle, çünkü aldığım yerde bu tür yok. Ee, üretimi zormuş diye arkadaşlar. O yüzden yok yani, bazen oluyor. Ama bana göre de bunun e, gelişimi, çoğalımı daha kolay gibime geliyor. <laughs> Çok güzel bir tür. Kırmızı açıyor zaten. Çoğunuzda vardır diye düşünüyorum. Şöyle kadife yapraklı. Çok güzel. Çiçekleri de harika, kırmızı. Böyle bunlar yüz elli saksı içinde. Saksı değişimi yapmıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle toprakta yeni. Bunun e, yani bahara kadar bu saksıda kalabilir. Bu şekilde. Bu güzellikten e, ayıracağım. Şöyle tabii ki vakit bulursam, o da herhalde hafta sonu olur <laughs> diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle şurada Şebnem ablacığımın ayırmıştım. Burada. Hatta resim istemişti de bir türlü böyle bir fırsat bulup da çekip atamadım. Burada yine eklemeler yapıp onu da kargosunu inşallah Hamiye ablayla birlikte yapacağım. Onlar da e, tanıştılar. Şöyle görüşüyorlar. O yüzden kargolarını da bir yapıyorum. Böyle arkadaşlar, şimdi balkona geçeceğim inşallah. Şöyle bakın arkadaşlar, <laughs> bunu videomu devam edeyim. Bu güzellik yeni geldi. Bundan iki tane geldi.
Çok güzel bir tür. Şöyle kök ayrımı yaptım bir saksıyı. Şöyle şunlar da var. Ee, satışta arkadaşlar. Şöyle isteyenler vardı. Onlara da inşallah dönüş yapacağım. Yine kök ayrımı olacak tabii ki. Şöyle arkadaşlar elimdeki türlerim. Dediğim gibi kasa içinde gelen türleri de e, artık onları da yarın paylaşırım. Ve nereye koyacağım bilmiyorum. Düşün elli tane çiçek. Şöyle bunlardan çelik olarak satışım var. Ama isteyen saksıyla da alabilir. Şöyle. Şu yüz T L arkadaşlar. Şunlar dikensiz milli seksen T L. Şöyle bakın. Melek kanadı. Bunlar elli T L, kaçırmayın, çok güzeller. Şöyle bakın yaprakları. Şöyle sarmaşık var yüz. Şunun birini ayıracağım arkadaş, ödemesini yaptı. Ee, ayıracağım. Bir tane var yani bundan satışta. Bir de yüz ellilik var. yüz elliliği ayırmıştım. Değişim yapmaya bir fırsatım olmadı. Şöyle Fatma Hanım'ın o da. Ee, şöyle dua çiçeği var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde üç yüz. Burada inanın yer yok. Her yer toprak içinde. Şöyle bakın. Kadife çiçeği var. Bu yüz yirmilik. elli T L'lik kim istemişti acaba? Neyse. Ee, tekrardan bana dönüş yapar mısınız arkadaşlar? İnanın o kadar çok yoğunum ki. Tamam diyorum ama o an hani, e, zamanım olmuyor hemen ayırmaya ve yerim yok şu anda. Dediğim gibi bakın her yerde şuralara koydum artık. Kutular var. Kutuların üzerinde. Burada, e, şöyle leş kaktüsler var. Onları da göstereyim. Şöyle yirmi T L bunlar arkadaşlar. Şöyle ayırdım. Kök ayrımı yaptım. Ee, çok güzel çiçekleri var. Çeşit de bol. İsteyen arkadaşlara. Şundan arkadaşlar, e, isteyenler oldu. Bundan kalmadı sanırım elimde. Bundan da bilmiyorum. İşte dediğim gibi ayıracağım isteyenlerinkini. Şundan var. Şu türden. Şu türden var. Bakın bu da çok güzel renkli. Şöyle pembemsi, morumsu gibi bir renk. Bu da aynı şekilde çok güzel renklenen türlerden. elli T L arkadaşlar. Onların fiyatı. Şundan da kalmadı. Şundan, e, Fatma ablacığım istedi bir tane.
Başka isteyen oldu mu bilmiyorum. İsteyen olmadı herhalde sanırım. Şu satıldı. Şurada ayırdıklarım var. Bunlar Ayşe Hanım'ın. Şöyle hemen ayırıverdim. <laughs> Akşam şey yaptım, hemen dedim ayırayım. Ee, yine ayıracaklarım var tabii ki arkadaşlarınkini. Dediğim gibi arkadaşlar paketlerimi hazırlayayım. Gelen e, çiçekleri de inşallah onların da bardaklara ekimlerini yapayım. Ondan sonra inşallah akşam yine tekrar mesai var gibi görünüyor bana. Şunlar da çok güzel. Şöyle bodur kılıçlardan, verigata türünden yaprakları çok güzel. Böyle yüz elli T L büyük boyutta güzel dolgun formda. Dediğim gibi bunlar elli. Şunlar var sarmaşık. Bunlar yüz T L arkadaşlar. Elimdeki türlerim bunlar. Monstera var. Ee, şöyle ikili monstera var. Şöyle yetmiş T L arkadaşlar. İki yapraklı. Bazen unutabiliyorum arkadaşlar. Size dönüş yapmıyorsam e, mutlaka tekrar bana yazın. Hani hatırlatın. Kesinlikle yanlış anlamayın. Kimseyi hani ayırt etmiyorum. Şöyle yoğunluktan dolayı yani unutabiliyorum. Şöyle bakın, bu güzellikler var. yüz T L. Bu şekilde arkadaşlar. Şundan da dediğim gibi bir arkadaş sordu ama kimdi? Bundan ayırabilir miyim? Şöyle yani ayırıp da artık kendiniz mi dikersiniz bir şekilde. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle yapraklarıyla leopar desenli gibi çok güzel bir tür. Şöyle soğanlı. Ee, şu bakın şundan. Bunlar da köklenmeye başladı. Ayırdım arkadaşlara. Şöyle bakın, çok güzel Japon balığı çiçeği arkadaşlar. yüz T L fiyatı. Bu aglonemadan isteyen arkadaşlar olmuştu. Dediğim gibi bana dönüş tekrar yapar mısınız arkadaşlar? Akşam mutlaka bana dönüş yapın. E, siparişlerinizi oluşturalım. İnşallah yarın tekrar kargo çıkaracağım. Cumartesi çıkarabilirim kargo. Pazartesi elinizde olur. Böyle bugünlük videom. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için, destek olduğunuz için. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.